Değerli izleyiciler, sevgili dostlar, Nasıl Başardık programımızın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Serdar Turan, Harvard Business Review Türkiye'nin genel yayın yönetmeniyim. Her cuma saat on altıda C N B C E ekranlarında iş dünyasındaki önemli değişimleri, dönüşümleri ve bu dönüşümlere, stratejilere imza atan değerli liderleri ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün de stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Zivella Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abdurrahman Uzun. Hoş geldiniz Abdurrahman Bey.
Hoş bulduk. Merhaba Serdar.
Merhabalar. Sohbete başlamadan bir dakikanızı rica edeceğim. Birkaç konunun altını çizmek istiyorum müsaadelerinizle.
Lütfen.
Sevgili dostlar, şimdi baktığımızda Zivella'nın da içinde bulunduğu mobilya endüstrisi diye tanımlarsak endüstrinin son dönemde büyük makro değişimlerden, dönüşümlerden hem etkilendiğini hem de kendi içerisinde böyle değişimler, dönüşümler geçirdiğini görüyoruz. Özellikle pandemi ile birlikte ve pandemi sonrasında yaşam alanlarına verdiğimiz değerin ve yaşam alanlarına yönelik tanımımızın değişmesiyle birlikte insanların bu konudaki bakış açıları, yaptığı yatırımlar, bu konuya odakları da değişmeye başladı. Bir taraftan da teknolojiyle birlikte uzaktan çalışma gibi konseptler hayatımıza girdikçe çalışma alanıyla yaşam alanı, alanı arasındaki geçişkenliğin de çok ciddi biçimde arttığını görüyoruz. Belki pandemi döneminde biraz paldır küldür tabiri caizse buraya girmiş olsak da bugün neredeyse her evde öyle veya böyle bir ufak çalışma köşesi veya her ofiste şöyle ufak tefek ve kendinle baş başa kalma, biraz kafayı dinleme köşesi oluşmaya başladı bile. Bunlar daha büyük oranda da birbirinin içine geçişkenlik gösterebiliyor. Diğer taraftan da tasarım çok ön plana çıkmaya başladı. Artık teknolojiyle birlikte tasarım unsurunun çok, e, ciddi biçimde boyut değiştirdiğine şahit oluyoruz. Mekanların sınırlamaları, ekonominin sınırlamaları veya tam tersi olarak bunların imkanları tasarımın fonksiyonelitesi yanında duygusal boyutunu da ciddi biçimde ön plana çıkarıyor. Yani baktığınızda bugün koltuk, bugün, e, etrafımızdaki yaşam alanındaki diğer unsurlar, bunlar fonksiyonelin dışında da anlamlarla kendilerini hayatımızın içerisinde konumlandırabiliyorlar. Şimdi gelin bu dünyanın nasıl değiştiğini, e, sevgili Abdurrahman Bey'le konuşmaya devam edelim. Tekrardan hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Valla ben böyle kendimce bir resim çizdim ama ne dersiniz?
Şimdi
Siz nasıl görüyorsunuz sektördeki makro değişimi, dönüşümü? Oradan bir başlayalım.
ya şöyle söyleyeyim, siz o kadar güzel özetlediniz ve sektörü ve durumu analiz ettiniz ki ben de buradan sizi dinlerken kendi adıma şunu söyle düşünüyordum kendi içimden.
Estağfurullah.
Evet, siz daha geniş bir perspektiften bakıyorsunuz. Mobilya özelinde, mobilya sektörünün özeline indiğimiz zaman Kesinlikle pandeminin dünyada birçok konuda yapmış olduğu kırılma gibi bizim endüstrimizde de bir kırılma yarattı. Bu süreç bize şunu getirdi. İnsanların çalışma ortamlarında e, belli rutin ve disiplinin veya belli protokolde sıkıldığını, bunun e, bunları zorladığını pandemi döneminde daha fazla hissetmeye başladılar.
Hı hı.
Bir de evden çalışma mecburiyetinde kaldığımız için evlerde çalışılabildiğini, aslında şirkete gitmeden de e, belli toplantıları online'da, dijitalde yapabiliyor olduğumuz ve sonuç alabildiğimizi de gördük.
Hı hı.
E o zaman ben sürekli şirkete gitmesem de arada bir evde de olsam kötü de değilmiş durumu da ortaya çıktı. Bu e, süreçlerin içerisinde birçok şey yaşanınca üst üste üst üste üst üste koyunca ofise dönmeye başladığımız zaman bu sefer evdeki konforu ve rahatı da biraz aramaya başladık.
Hı hı.
Tekrar orada o düzen, o disiplin, o sistemin içerisinde bu sefer sıkılmaya ve verimsizleşme riskleri olmaya başladı. Ee, iyi olma hali, iyi hissetmek durumuna baktığımız zaman ofislerde de artık bir değişim başladı.
Hı hı.
Bu değişim e, pandeminin getirdiği kriz ve risklerle beraber e, alanların değişmesi, kabinlerin ortaya çıkması, ortak alanların genişlemesi, sosyalleşmenin ihtiyacı, insanın sosyalleşmeye ve sohbete olan ihtiyacı, birlikte iletişim kurma noktasında ne oldu? Bu süreçte mesela biz şirket olarak da e, söylem olarak ofiste ev rahatlığı söylemini ortaya koyup buna uygun, bunun ihtiyacı olan ürünleri de tasarlamaya ve geliştirmeye başladık. İşin içerisine renk girdi, işin içerisinde konfor girdi, ergonomi girdi. Bunları çok daha ciddi önemser hale geldi tüketici, kullanıcılar. Ee, böyle bir dönüşüm başladı ve devam ediyor. Üstüne koyarak devam ediyoruz şu anda.
Evet. İlk başlarda bu biraz böyle göstermelik gibiydi. Aa işte şuraya iki tane çiçek bitki koyduk. Aa işte şuraya çok renkli armut koltuklar koyduk. İşte gençler otursun falan filan diye. Ama bir süre sonra bunların çok işe yaramadığı görüldü. Ve gerçekten bunun hani böyle bir kültür halinde o şirketin değerlerini, iş yapma biçimini, organizasyon felsefesini de yansıtacak biçimde yapmak gerektiği görüldü. Bir ara salıncak ve langırt modası vardı <laughs> ofislerde, hatırlarsınız.
Doğru. Doğru.
Neyse ki o dönemler geçti gibi görünüyor. Geçti mi? Siz nasıl görüyorsunuz?
Hmm, Bence daha farklı da geri gelebilir. Yani langırt olarak veya e, şey olarak gelmeyebilir ama daha farklı olarak gelebilir.
Salıncak.
Neden? Çünkü e, insanlar hakikaten e, birçok araştırmalar insanların pandemi sonrasındaki e, psikolojik ihtiyaçları noktasındaki değişimleri, yap, mizaç, karakter olarak değişimlerini analiz ediyor ve yorumlar e, geliyor önümüze. E, Biz dönüp baktığımızda e, ilk başlarda hadi bu bir e, geçici moda gibi m, bakılmış olsa bile sonradan e, gelen jenerasyonla iletişim kurup onlarla beraber e, çalışmaya başladığında aslında bu yapmacılıklığı onlar çok çabuk e, hissediyor.
Hı.
E, yani süs olsun diye orada üç tane beş tane obje konulmuş bir koltuk veya bir alan yaratılmış ama bunun e, işle alakası yok veya yeteri kadar kullanılmadığını e, böyle düşünülerek bir iş ortamı e, düş, oluşturulmadığını hissettiğinde ya mutsuz oluyor ya gidiyor ya durmuyor ya verimsiz çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu görmeye başlayan şirketler bunu gerçekten artık bu bir e, kültür olmak zorunda. Bunu şirketlerin bile isteye kabul etmesi gerekiyor ve çalışanına e, birlikte çalıştığı insanlara değer verdiğini ve önemsediğini bu şekilde de hissettirmek zorunda.
Evet. Kesinlikle bizim de e, Harvard Business Review olarak yayınladığımız her yıl yapılan bir araştırma, özellikle gençler arasında işverenlerden ne beklediklerine dair. E, bu araştırmada da mesela bu sene birinci sırada saygı çıkıyor.
Evet.
Yani gerçekten de o değerli hissetme, saygı görme, kendi alanına e, müdahale edilmemesi ihtiyacı da çok net bu fiziksel alanda da kendini gösteriyor gibi. Evet, şimdi bir makro değişim var.
Hı hı, evet.
Yani ofislerde, ofislerin dizaynında, çalışma biçimlerinde, çalışma mantalitelerinde bir değişim var. Biraz e, buradan size gelelim, Zivella'ya gelelim. Çünkü sizin de ilginç bir hikayeniz var.
Evet.
Hani siz kuruluşunuzdan bugüne şöyle bir tarihçeyi hızlıca üzerinden geçersek ne tarz bir e, yapıyla bugünlere geldiniz? Birkaç önemli kırılım ve değişim yaşadığınızı ben biliyorum ama izleyicilerimizle de e, paylaşır mısınız?
Evet, memnuniyetle, memnuniyetle. Ee, biz e, çıkış olarak Rize'de kurulan bir şirketiz.
Hı.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, kardeşimle beraber e, kurduğum bir şirket. iki bin sekiz yüz elli dolar, bu rakamı seviyorum çünkü hakikaten çok net hatırladığım ve bildiğim bir şey olduğu için.
Hı hı.
E, iki bin sekiz yüz elli dolar o günkü toplam var olan sermayemizle Bismillah dedik ve başladık. E, yola girdiğimizde e, Rize'de biz bu işi yaparken e, daha ilk gün oturduğumuzda kardeşimle ne yapacağız, nasıl yapacağız ve nereye varmak istiyoruz, e, bunu konuştuk.
Hı.
Rize'de e, biz bu işi en iyi yapan firma olma istediğimizi, Türkiye'de bu işi e, üreten, satan bir firma olmak istediğimizi ve dünyaya mal satmak istediğimizi kendimize o gün hedef e, koyduk. Çok e, hızlı bir şekilde biz e, Gürcistan'a ihracat yapmaya başladık ilk bir yılın sonunda.
Hı hı.
Yani siz iç pazardan ziyade dış pazara doğru hı- hızlıca hareket ediyorsunuz.
Ya ilk hedefimizi onu koyunca ama böyle çok hızlı gerçekleşti bilmiyorum.
Hı.
Bunun için çok e, ekstrem bir şey de yaptığımız yoktu. Sadece bir gün bir müşteri gelmişti.
Hı.
E, Gürcü bir müşteri. Ona biraz fazla kataloglar, şunlar bunlar verdik ki gittiğinde belki dil konuşamıyorduk, anlatamıyorduk derdimizi.
Hı hı.
O da anlatamıyordu. Ama görselden anlar diyerek e, bir sürü katalog verdik.
Evet.
Sonra o, o şekilde başladı. E, sonrasında iki bin üçlerde yurt dışında mağaza kurma hikayemiz, e, isteğimiz oluştu. Gürcistan'a gittim, Azerbaycan'a gittim. E, ve Azerbaycan'ın doğru bir pazar olacağını ve e, kültürel olarak yakınlığı noktasında da rahat edebileceğimizi ve orada iş yapabileceğimize karar verdiğimde döndüm Türkiye'ye. Da, orada da arkada, e, okul arkadaşım, lise arkadaşlarımla ortak ettik Ali ile beraber. E, Kaan vardı arkadaşım yine liseden. Beraber e, Aziz ve e, liseden arkadaşlarım onlar ortak oldular.
Hı hı.
altı ay onlarla beraber durdum ve Azerbaycan'a gittim. E, bir altı yıl orada kalıp ondan sonra e, iki bin on on birlerde Türkiye'ye döndük.
Hı hı.
E, Türkiye'ye geldik. İstanbul'da büyümeye çalışırken e, globalde de birçok fuara gidiyoruz. Birçok yurt dışı şirketi görüyoruz, ediyoruz. E, bu iş nereye gidiyor ve biz ne yapmak istiyoruz sorusunu sürekli kendimize soruyorduk. E, bu sürecin demlenme sürecinde şunu fark ettik. Biz e, kendi markamızı, kendi e, ürünlerimizi, kendi tasarımlarımızla ortaya koymak zorundayız.
Hı hı.
E, biz salt para kazanmak için yola çıkmadık. Yola ilk çıktığımızda kardeşimle beraber biz kendimize, ben yirmi, yirmi yaşındaydım, kardeşim on yedi yaşındaydı. Verdiğimiz en önemli söz şuydu. Para kazanmak için acele etmeyeceğiz.
Hı.
Önce itibar kazanmak için uğraşacağız. Eğer itibar kazanırsak para kendiliğinden gelir peşinden. Ve öyle de oldu. Para kazanmak için hiç hırs yapmadık, hiç acele etmedik. Ama e, dürüst, güvenilir e, bir tüccar, iş adamı olmak için e, bir profil çizdik. Bunun karşılığını da gördük ve görüyoruz hala hayatımızda.
Hı.
Dolayısıyla e, çıkış noktası itibariyle bugün devamına baktığımızda da biz e, iyi bir marka tasarımıyla, e, kültürüyle, çalışanıyla, birlikte yol yürüdüğü insanlarla beraber bütün olmak zorunda.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışmalarımızı, hazırlıklarımızı, fikri altı demlenmelerimizi yaptıktan sonra biz iki bin on altıda aslında şirketin o güne kadarki tüm e, hafızasını silebilecek ve yıkıp atabilecek bir karar aldık. Türkiye'nin e, alanında çok deneyimli, e, meşhur, ünlü tasarımcılarından biriyle beraber oturduk.
Hı hı.
E, yaklaşık iki ay sü- süreci tan- konuştuk. Ne, ne yaparız, nasıl yaparız? Onun öncesinde e, tasarımla alakalı, fiyatlamayla alakalı, pazarlamayla, raka, şey, markayla alakalı ben de kendim ciddi çalışmalar yaptım. Ve biz e, ürünleri tasarlayıp yola girdikten sonraki süreçte önce e, en ilk direnci kendi ekibimden gördüm.
Hı hı.
Ya bu olmaz, şu olmaz, şöyledir, böyledir. E, yapmış olduğumuz işi, yapmak istediğimiz işi ve fikri önce onlara sattık. Onlara anlattık, onlar müşterilerimize anlattı ve bu şekilde e, müşterilerimiz gözünde algı değişmeye başladı.
Hı hı.
Müşteri e, şeyimiz değişmeye başladı. E, müşteri şeklimiz değişmeye, profil, öz, gelmedi <laughs> aklıma.
Profil. Hı hı.
Müşteri profilimiz değişmeye başladı.
Hı hı.
E, segmentasyon değişmeye başladı. Yurt dışındaki müşterilerimiz değişmeye başladı ve yurt dışında ulaştığımız ülke sayısı artmaya başladı.
Hı hı.
Biz çok enteresan Avusturya'dan hmm, bilmem kaç bin kilometre e, ada web sitemize girip ben şunları şunları istiyorum deyip organize edip oraya mobilya gönderdik.
Hı.
Sonra da durup kendi kendimize diyoruz. Bu adam niye e, oradan buraya web sitesinde neyden etkilendi?
Bizi nereden buldu? Hı hı.
Neye ikna oldu ki? Fuarda gelmiş, ziyaret etmemiş bizi.
Hı hı.
Ee, bir iletişimimiz yoktu.
Hı hı.
Ee, bu şekilde ürünler isteme. Bu tip geri dönüşler oldukça aslında yürüdüğümüz yolda yapmak istediğimiz şeyin aslında ne kadar e, yerinde olduğu, oturduğunu e, görmeye başladık. Burada e, biz yola çıkarken biz arsayla, e, gayrimenkulle, şununla bununla büyümek gibi veya böyle bir e, amaç edinmemiştik.
Hı hı.
Edilebilir miydi? Tercih etti, edilmemişti. Biz dedik arsa yerine markaya yatırım yapacağız.
Hı hı.
E, gayrimenkul yerine işimizin e, geleceğine yatırım yapacağız şeklinde yürüdük.
Evet. Yani ilginç dönüşüm noktaları var sizde. Siz ilk kurulduğunuzda üretimle gidip sonra bir Gürcistan fırsatıyla birlikte ilk büyüme hamlesini yurt dışında yapıp Azerbaycan'da büyüyüp e, genişleyip oradan Türkiye'ye geri dönüp burada büyüme sürecinde ikinci bir kırılımla aslında ürün gamını üst seviyeye çekmek, daha üst bir e, noktaya taşımak için işbirlikleri yapıp oradan dijital vesaire kanallarla uluslararası tarafa büyüyüp adım adım değişik dönüşüm süreçlerinden geçmişsiniz gördüğüm kadarıyla.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Ee, peki Yani siz tüm bunlara şahitlik ettiniz, kurdunuz, e, yönettiniz, liderlik ettiniz kardeşinizle birlikte ve diğer yapılarla birlikte.
Evet.
Tüm bu e, süreçlerde, gerçi birkaç tanesinin sinyalini verdiniz ama şöyle e, çıkardığım dersler şunlar oldu. Şunları not aldım, şunlar benim için önemli konulardı. Şuralarda biraz zorlandık, şuraları iyi yaptık diyeceğiniz birkaç çıkarım ne olabilir?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, siz de söylediğiniz gibi biz yola çıkarken zaten e, itibarın e, iş hayatında ne kadar kıymetli olduğu ve ihtiyaç olduğunu e, farkında olarak başlamıştık.
Hı hı.
Bu farkındalık vardı.
Hı hı.
Ve bunu ektik. Müşteri memnuniyeti noktasında e, bu itibarı edinmek için müşterilerimizle, tedarikçilerimizle olan ilişkilerde bu itibar üzerine kurduk düzenimizi.
Hı
E, yola girdikten ve yola devam ederken şunu gördük. E, tek başına hiçbir şey yapamıyorsun. Birlikte yürüdüğün insanlar, birlikte iş yaptığın insanlar e, senin için çok önemli.
hı.
Ve işin büyüdükçe, geliştikçe bunların önemi ve değeri bir o kadar daha artıyor.
Hı hı.
E, buna en basit şöyle bir örnek e, vermek istiyorum. E, çok dağıtmadan konuyu ama Azerbaycan'da bizi şirketi kurup ben orada ilk mağazayı açtığım zaman benimle beraber çalışmasını istediğim bir arkadaşımız vardı. E, maaş olarak çok yüksek bir maaş alıyordu. İşini bırakacak. Benim yeni kurulmuş bir şirket olarak o maaşı ödeyebilecek durumum yok. Yani şirketin e, bana ayırmış olduğu bütçeden daha fazla bir bütçe o zaman.
Hı hı.
E, ben e, o adamı dedim abi gel dedim, ben bu maaşı ödeyeceğim dedim. Dönüp Rize'de kardeşimle ortamda sohbet ederken ya abi dedi, sen o kadar para almıyorsun, bu adama nasıl verip vereceğim, mantıklı mı değil mi? Yok dedim, bu adam bize bunun daha fazlasını kazandıracak potansiyelde bir adam. Ve e, insana değer vermenin ve insanın doğru insanlarla çalışmanın önemini ben orada çok net yaşadım, gördüm. E, bugünkü e, geldiğimiz noktada da e, çalışanın e, kıymetini çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı
Sana inanmış, güvenmiş, senin onlara inandığın ve güvendiğin güven ilişkisi acayip kıymetli bir şey.
hı.
Çünkü bir insan senin arkandan niye gelecek? Yani paradan sebep peşinden getiremezsin bir adamı.
Hı hı.
Çalıştıramazsın yani. E,
Bir yere kadar getirirsin, orada da kalır, evet.
aynen öyle. Bir yere kadar ya onun e, ama senin için oyunu değiştirecek olan adamın e, parayla bağı olan bir adam değil. Gönülden bağı olan adam senin için oyun değiştirebiliyor.
Hı hı. Doğru.
Futbolda da aynı şekildedir. Yani herkes çok iyi para alan vardır ama o aidiyeti yüksek olan adam sahaya çıkıp çok şey yapabiliyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Bunun e, kıymetli olduğunu düşünüyorum. Söyleyebileceğim en
Bir de ben de e, sizde gördüğüm ilginç şey, siz sürekli böyle daha ne yapabiliriz? Neyi daha iyi yapabiliriz?
merak, merak, merak.
Şimdi ne istiyor? Böyle ara ara bir durup biz ne istiyoruz önümüzdeki X dönemde, ne yapmak istiyoruz diye kendinizi bir sorguluyorsunuz. Böyle bir refleksiniz var. Bu ilginç.
E, çünkü dünya çok hızlı değişiyor. E, bu değişimde biz konfor alanımızda oturup kaldığımızda trenler gelip geçmiş oluyor.
Hı hı.
E, çocukluğumda okuduğum e, bir kitapta Fransız şair e, Chamfort'un çok güzel bir cümlesi var. Beynimden herkesin bildiği bir şey. Fırsat kapınızı iki kez çalmaz diye.
Hı hı.
Bu sözün üzerine uzunca düşünmüştüm ve sonrasında şu çıkmıştı başka değerlendirmelerde. Fırsat kapınızı iki kez çalmaz ama fırsat da fırsatlara hazır olanlar için fırsattır.
Hı hı.
Sen kapıda beklemezsen, o kapıya vurduğunda duymazsan binlerce fırsat gelir geçer, görmezsin.
Hı hı.
Dolayısıyla e, kendimizi güncel tutmak zorundayız. Merak etmek zorundayız. Bugün e, bu merakların sonucunda işin değişimi, e, vizyonun değişimi, stratejinin değişimi gerekebiliyor. E, ekiple bunları oturup konuşman, tartışman, onların da zihnen buna hazır olması gerekiyor. Bu bilgileri paylaşman gerekiyor. Senin de bilmen gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla merak merak bitince e, iş de bitiyor, öğrenme de bitiyor. Yavaşlamaya başlıyorsun.
Hı hı.
Sen yavaşlayınca ekip de yavaşlamaya başlıyor.
O liderden aşağı doğru çok net hissettiriyor değil mi kendini o momentum?
Kesinlikle ben e, öyle olduğunu düşünüyorum. E, çünkü o dinamizm sende varsa, o enerji sende varsa e, ekibin de seninle beraber e, o ritme ayak uyduruyor.
Evet. Önümüzdeki dönemde de sizin taraf hareketli olacak gibi gözüküyor. Özellikle şöyle bir baktığımızda e, dünyada sosyoekonomik değişimler, dönüşümler de insanların çalışma biçimlerini, yaşama biçimlerini ciddi biçimde etkiliyor gibi gözüküyor.
Evet.
E, süremizin yavaş yavaş sonuna geldik. Abdurrahman Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün bizlerle birlikte olup değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir dönüşüm hikayesinde başka bir değerli konukla birlikte olmak üzere şimdilik hoşça kalın efendim. Ve unutmayın, değişim bir zorunluluktur ama dönüşüm bir tercihtir.